Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli izleyiciler, Ramazan ayının fazileti, sahur ve iftar duası isimli videomuzla karşınızdayız. Bizleri mübarek Ramazan ayına ulaştıran Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihanın serveri Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Kıymetli izleyiciler, Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret edeli henüz 18 ay olmuştu. Şaban ayının son günleriydi. Ramazan orucunun farz kılındığını haber veren Bakara suresinin şu ayet-i kerimesi nazil oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak edenler onda oruç tutsun. Oruca niyet ve sahur duası. Niyet etmek orucun şartlarındandır. Niyetsiz oruç sahih değildir. Kalben niyet etmek yeterli ise de niyeti dil ile ifade etmek menduptur. Oruç için sahura kalkılması da niyet sayılır. Ramazan orucu belli günlerde tutulmak üzere adanan oruçlar ile nafile oruçlar için niyet etme vakti, güneşin batması ile ertesi gün tepe noktasına gelmesi öncesine kadarki süredir. Ancak imsaktan sonra yapılacak niyetin geçerli olması için bu vakitten itibaren bir şey yenilip içilmemiş, oruca aykırı bir iş yapılmamış olması gerekir. Aksi takdirde gündüz niyet caiz olmaz. Bu oruçlar için yarınki orucu tutmaya şeklinde mutlak niyet yeterlidir. Bununla birlikte geceden niyet edilmesi ve yarınki Ramazan orucuna şeklinde orucun belirlenmesi daha faziletlidir.
Ramazan'ın her günü için ayrı niyet edilmesi gerekir. Ramazan orucu ve sahur duası. Sahur duası şu şekilde yapılır. Allahümme inni neveytu en asume ramazane kamilen livecihikel kerimi imanen ve ihtisaben. Allahümme fetekabbelhu minni veğfir li fih ve barik li fih ve zidni ilmen. Allah'ım, ben sana iman ederek ve sevabını senden bekleyerek senin rızan için Ramazan orucunu tutmaya niyet ettim. Ey Allah'ım, benden orucumu kabul buyur. Bu kutlu ayda beni affeyle. Bu ayda bana bereket ihsan eyle ve benim ilmimi artır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ramazan orucunu açarken okuduğu iftar duası ise Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum. Sana inandım, sana güvendim. Senin rızkınla orucumu açıyorum. Yüce Rabbimiz bu kutlu, mübarek, Kur'an-ı Kerim'in indirildiği ay olan Ramazan ayını hakkımızda bereketli eylesin. Evimize huzur ve mutluluk getirsin inşallah. Bütün hastalıklardan bütün kardeşlerimizi muhafaza buyursun inşallah. Rabbim oruçlarımızı kabul, mukabelelerimizi kabul eylesin. En hayırlı bir şekilde, günahlardan arınmış bir şekilde bizleri Ramazan bayramına kavuştursun inşallah. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler diliyorum.